Dinliyorum.
Adam döndü. Ben de haber vermek için aradım. Yarın iş yerine gider konuşuruz. Ben de açıklarım durumu.
Yarın olmaz, bu akşam buluşacağız.
Bu akşam mı?
Evet, adamı arıyorsun, yeni müşteri var, soruları olacak diye söylüyorsun. Sonra akşam bizi buluşturuyorsun, bu kadar.
Aras değil mi?
Hayır, hayır Emre. Sana söyledim, gerçekten kafamda bir sürü soru işareti var. Seni sevdiğimden emin değilken gerçekten bu ilişkiye devam ettirmek istiyor musun?
Ne zaman kaybettim ben seni? Hı? Onunla kavga ettim diye mi? Annemin zoruyla nişanlandım diye mi? Neden?
Ya, hepsi ya da hiçbiri ne önemi var ki? O gün parkta seninle ne konuştuysam o. Ben o noktadayım. Tek bildiğim şey bu.
Kalbin benim için atmıyor yani. Değil mi?
Üzgünüm Emre.
Benim kadar değilsin.
Ee, annem altınları teslim edecek yarın.
Ya yemişim altınlarını ya. Ben burada ne anlatıyorum sana, sen ne anlatıyorsun bana ya?
Emre bak böyle olmasın lütfen.
Ya ama oluyor. Tam olarak böyle oluyor Aslı. Böyle beni bırakıp gidiyorsun ortada ya. Sen beni o herifle aldattın.
Hayır.
Öpüştün ya o herifle sen. Her şeye rağmen seni burada affetmeye hazırım, bekliyorum. Bırakıp gidiyorsun.
Emre bu öyle bir şey değil.
Tam olarak öyle. Sen bu kadar basit mi zannediyorsun ya? Kolay mı bu kadar? Bu iş senin istediğin gibi olmayacak Aslı. Anladın mı? Bu iş burada bitmez. Bunu böyle bil.
Alo abla. Az evvel abiyi aradım, haber verdim. Sen tembihlemiştin bana da haber ver diye. Ee, laboratuvardaki adamımız döndü.
Ee, yarın o zaman e, iş yerinde buluşuyor muyuz öyle mi?
Ben de öyle dedim ama abi acele etti.
Aras mı?
Evet. Ben birazdan buluşacağım onunla. Sen de bana haber ver diye ümüme çöktüğün için.
Ee, nerede buluşuyorsunuz? Nerede buluşacaksınız söyle. Ha tamam. Tamam.